YouTuber kardeşim, bugün de gene 4000 saate oynuyoruz. 4000 saati çok hızlı bir şekilde doldurmak için ikinci metodumuz. Biliyorsunuz birinci metodu vermiştim. Kartı burada. Bu da ikinci metodumuz. Sürekli aynı metodu tekrar etmeyin. Spam yemeyin. Buyurun bakalım, gelin içeri nasıl yapılıyormuş görelim. Herkese merhaba arkadaşlar. Maskeli Medya'dasınız. Görmüş olduğunuz gibi yüzümde gene maskem, sesim gene böyle yanarlı dönerli. Bunun sebebini çok kısaca ilk defa izleyenler için anlatıyorum. Benim 5 tane kanalım var. Tek gelirim YouTube. 4 tanesinden gelir elde ediyorum. Bu son açtığım YouTube stratejilerini anlattığım kanalımda ise sizlerle birlikte yavaş yavaş sindire sindire doğru stratejileri nasıl uyguladığımı anlatarak büyümek istediğim bir kanal olduğu için de diğer kanallarımın abonelerinden destek gelmemesi için böyle bir gizlenme metodu izliyorum. Evet, bugünkü videomuzun konusu izlenme saatini hızlı bir şekilde arttırmak, 4000 saate hemen ulaşmak. Özellikle 1000 aboneyi doldurmuş arkadaşlarımın işine yarayacaktır veyahut da doldurmayan arkadaşlarımın da yine işine yarayacaktır. Bu metodu çok abartmadan kullanarak, çok abartırsanız biliyorsunuz YouTube tarafında spam yiyebilirsiniz ama burada yiyeceğiniz spam çok sorulan sorulardan bir tanesiydi bir önceki video içinde. Hani kanalım kapatılır mı, Google ADS'den ceza yer miyim gibi sorular geliyor. Hayır, çok fazla uygularsanız da izlenme saatleriniz silinebilir. Zaman zaman bunu YouTube yakaladığı zaman yapıyor. Çok önemli değil. Yani günün belli saatlerinde bunu yaparak 4000 saate daha hızlı ulaşmanızı sağlıyor bu. Ve videolarınız daha fazla izlenme algoritmasına girdiği için de daha fazla öneriliyor, daha fazla öne çıkartılıyor. Böyle de bir avantajı var. Aynı zamanda izlenme süresi de, ortalama izlenme süresi de arttığı için videolarınızın gene YouTube tarafından iyi izlenen video olarak adlandırıldığı için gene önerilen videolar arasında üst sıralara çıkmış oluyor. Böyle birkaç avantajı var. Bu ilk anlattığım metodun da buraya gene kartını koyuyorum tekrar olması amacından. Bu metodun da aynı şekilde bu tip faydaları var. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde bilgisayarda bu işlem nasıl yapılıyor onu size anlatayım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Buyurun bilgisayarıma. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımdayız ama görmüş olduğunuz gibi Maskeli Medya kanalında değiliz. Bunun için, bu formül için bir başka bir kanal üzerinden girmeniz gerekiyor. Yani yedek bir kanal açabilirsiniz. Başka bir kanalınız illaki vardır. O kanal üzerinden oturum açmanız gerekiyor. Kanal üzerinden oturumunuzu açtıktan sonra geliyorum. Yeni bir sekme açıyorum ve burada tüm geçmişi temizliyorum arkadaşlar. Gene burada en sağdaki 3 noktaya basıyorum. Geçmiş bölümüne geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada geçmişe tıklıyorum. Geçmişe tıkladıktan sonra görüyorsunuz burada en son girmiş olduğum Chrome geçmişi var. Ben Chrome'u kullanıyorum çünkü. Tarama verilerini temizle diyorum. Son bir saat değil, tüm zamanlar diyorum. Tamam mı? Tüm zamanları mutlaka seçmeniz gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi seçenekler arasından.
Tüm zamanları seçip verileri temizle diyorum. Ve bu şekilde tüm veriler geçmiş taramaları silinmiş oluyor. Tekrar YouTube'a geliyorum. Bu yedek açmış olduğum kanala. Öylesine açmış olduğum bir kanal benim de bu. Ve kendi kanalımızı arıyoruz. Neydi benim kanalım? Maskeli Medya. Aramalar bölümüne Maskeli Medya yazdım ve kanalım en üstte görmüş olduğunuz gibi çıktı. Kanalıma giriyorum, videolara değil. Daha sonrasında kanalım açıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ana sayfadayım şu anda.
Efsane bir olay.
Hemen ikinci sekme olan videolara basıyorum. Bu sefer oynatma listesi değil, metot 1 oynatma listesiydi. Bu sefer artık videolara basıyorum ve bütün videolarım gördüğünüz gibi açılmış oldu. Burada gene toplam 1 saati geçmeyecek şekilde, altta görüyorsunuz çünkü dakikalar yazıyor. Toplam 60 dakikayı geçmeyecek şekilde videonun üzerine geliyorsunuz ve bu saat işaretinin üzerine tıkladığınızda daha sonra izle çıkıyor. Basıyorum, daha sonra izle olarak kaydediyorum. Bunun için öncelikle oturumu açmanız gerekiyor tabi. Evet, oturumu açtıktan sonra, yani yedek kanalımızdaki oturumu açtıktan sonra Maskeli Medya videolarını 60 dakikayı geçmeyecek şekilde daha sonra izle diyorum. Mesela 16 dakikalık var, gene daha sonra izle. Yani buradan ben 5 tane seçersem herhalde 60 dakikayı geçmeyeceğim. Şuradan istediğim 5 videomu seçiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi daha sonra izle butonu hepsinde eklendi olarak gözüküyor işaretlediklerimde. Dediğim gibi ben kabaca bir hesaplama yaptım. 60 dakikayı sizin hesaplamanızda geçmemiş olması gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında bu 5 tane izlediğim videoyu nerede göreceğim? Hemen sol taraftaki menüye geliyorsunuz. Burada daha sonra izle bölümü var. Burada daha sonra izle bölümüne bastınız ve görmüş olduğunuz gibi listeyi aşağıya koydu. Sonra tümünü oynat diyorsunuz. Ve bu artık bizim birinci sekmemiz. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Önce birinci metotta olduğu gibi kaliteyi düşürüyorum. Çünkü birden fazla sekme açacağım için hızını biraz düşürmem gerekiyor kalitesini ki internetimi zorlamasın. Aynı zamanda oynatma hızını 1.25 veya 1.50'lere çekebilirsiniz. Artık daha hızlı oynatacaktır. Ve yukarı geliyorum. Yinele bölümü var. Yineleyerek duplike yapıyorum. Yani aynı sekmeden bir daha açıyorum. Aynı sekmeden bir daha açıyorum. 3 etti. Bu şekilde yinele diyerek yaklaşık 10-15 tane sekme açabilirsiniz. Hadi 10 diyelim biz buna. Görmüş olduğunuz gibi yan yana hep yinele diyerek sağ tıklıyorum, yinele diyorum. Sağ tıklıyorum, yinele diyorum. Sağ tıklıyorum, yinele diyorum. Bu şekilde yaklaşık 10 tane sekme açmış oldum. Ve bırakıyorsunuz kendi haline. Hepsini 60 dakikalık, 1,5 60 dakikalık toplam Videolarınızı 1,5 hızla yaptığınızda yaklaşık bunu işte yarım saatlik bir sürede bitirecektir arkadaşlar. 40 dakikalık bir sürede bitirecektir. Ondan sonra bir saat ara verin. Tekrar yapabilirsiniz. Gün içinde bunu çok fazla abartmadan, demin de söylemiş olduğum gibi kendi izlenme saati grafiğinize bakın, kontrol edin. Çok böyle dik grafikler çıkartmayın gün içinde. Normalde gün içinde siz 10 saat izleniyorsanız bir anda gün içinde 50 saat izleniyor gibi yaparsanız bu spam'i yersiniz. Ama 12, 13, 14 saatlere çıkartırsanız YouTube çok fazla fark etmeyecektir sizi. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4000 saat izlenmeye hızlı bir şekilde ulaşmak için bu ikinci metodumuzda gördüğünüz şekilde bu şekilde uygulanıyor ve çok kolay. Bunu aklınıza geldiği zaman ara ara yapabilirsiniz. Çok fazla sürekli tekrar etmemenizi tavsiye ediyorum. Araya mutlaka yarım saatlik, bir saatlik aralar koyun. Hatta bence daha fazla koyun. Çünkü normal izlenme grafiğinizin arasında böyle çok sert bir grafik girdiği zaman bunu YouTube algılayabiliyor. O yüzden izlenme saati grafiğinize bakın. Günlük kaç saat izleniyorsunuz? Bunun biraz üzerine çıkartın. Biraz üzerine yavaş yavaş günlük günlük biraz üzerine çıkartarak kullanırsanız YouTube algoritması bunu daha zor algılayacaktır. O şekilde kullanabilirsiniz. Demiş olduğum gibi çok ağır bir cezası yok bunun. En fazla YouTube sizin saatlerinizi, izlenme saatlerinizi, bu ekstra saatleri silme ihtimali var. O da katlanılabilecek bir ceza olarak düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar izleyenler arasında lütfen abone olursa çok sevinirim. Onların faydasına gelecek birçok video var artık kanalımda. Ve önümüzdeki dönemde fazlasını da yayınlayacağım zaman içinde. Siz de sevdiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum aşağıda. Kolay gelsin. İyi seyirler.